Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte lifebox bilgisayara nasıl aktarılır, bilgisayara aktarma işlemi Lifebox'ta nasıl yapılır sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım. Bunun için my lifebox nokta com'dan bilgisayara aktarma yapılacaksa ilgili dosyanın önünde bulunan kutu tıklanarak dosya seçilir. Seçim sonrasında üst tarafta açılan menüden indir butonu tıklanarak indirme yapılabilir. Yani buradan bilgisayara aktarma işlemi de kolaylıkla gerçekleştirebilir. İndir butonu tıklayarak bu, e, işte hangi dosya indirilecekse bunu indirip bilgisayarınıza kolaylıkla aktarılmasını herhangi bir işte cihaz bağlantısı yapmadan gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.